Olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Abdurrahman İrsel Çivit, siz hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Sevcan Yaşar hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Değerli şahitlerimiz, çiftimizin beyanlarını duydunuz, tanıklık ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ediyoruz.
Evet. Ediyoruz.
Evet değerli konuklar, kuvvetli alkışlarla tanıklık ederlerse seviniriz.
Ayağına bas Sevcan. Ayağına bas Sevcan.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Aramıza hoş geldiniz.
Yasaların ve Sarıyer Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Genç'in tarafıma vermiş olduğu yetkiyle şu an itibariyle sizi resmen karı koca ilan ediyorum.
Ayağına bas Sevcan.
Atılan imzalarla birleşen ömrünüz ve kalpleriniz birbirinden hiçbir zaman ayrılmasın.
Ayağına bas.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum. İmza kaleminiz bugünün anısına Sayın Başkanımızın size hediyesidir. Şans ve uğur getirsin ve hayatınızdaki en önemli imzaları bu kalemle atmanızı diliyoruz. Aile cüzdanınızda her ikinize birden veriyorum ki birbirinizden hiç ayrılmayın.